Biz de sandıkta görüşeceğiz o zaman. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geldi emeklilere, para yok bütçede.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin emeklilerin yaşadıkları ekonomik sorunların araştırılmasına ilişkin grup önerisi AKP ve MHP oylarıyla reddedilmişti. Tepkilerse hem mecliste hem de sokakta devam ediyor.
2002'de en düşük emekli maaşının asgari ücretle arasındaki fark 1.3 kattı. En düşük emekli maaşı asgari ücretinin 1.3 kat fazlasıydı. Siz bu kadar düşük emekli maaşıyla kimseyi koruyamazsınız. Bu yıl emekliler yılı olarak ilan ediliyor ama en sonda söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Bu kadar düşük bir emekli maaşıyla bu yıl ancak emekliler eğer şansları varsa hayatta kalma yılı olarak ilan edilebilir.
Onlara gelince zam var, bize geldi mi yok. Biz de sandıkta görüşeceğiz. Başka ne yapacağız? En aşağı 20 lira olması. Ev kirası 15 liraya. Yanlış konuşmuyor ki. Ben de ödeyeceğiz. Ben de AK Partiliyim. Hem de encümeniyim, hem de üyeyim oradan. Oradan baksın, dinlesin beni. Milletvekiline geldiği zaman 40 lira hemen zam yap. Bize geldi mi bütçede para yok. Biz de sandıkta görüşeceğiz. Bir şey değil.
Teşekkürler.
Ama onun lafını etmem. Talibin lafını etmem. Bir kilo mandalina eder. Ben ne? Bir de milletin karşısında zam verilir diye konuş. Doğru konuş yeğenim be ya. Bir kilo kebap, bir tane kebap 250 lira. Yani adaletli memurlara, amirlere zam yüklüyor da çiftçiye, çobana, çiftçiye, şöyle neye 10 lira veriyor?
25 yıl hizmet verdim. Hayır, işçiyim. İşçiyim, işçi. Halk evine. Zırhlı kalıyorum şimdi. Parasının yetersizliğinden dolayı. Yetersiz. Şimdi maaş aldım daha ben. Emekliyim ben. 30 sene hizmetim var. Aldığım para 15 milyon lira. Bir kira. Yeter mi yani? En az, en az, en az 20 olması lazım.
Yaptığı zam yani o ev kirasına değil. Onu eve verse adam ne olacak? Aç o zaman yani. Hiç yeterli değil yani. 10 bin lira yani en az düşük maaş onu yaptı da pazar parası oluyor ancak. Ev kirası 10 bin lira, 15 bin lira ev kirası. Yeterli bulmuyor.
Yetmiyor da ne yapacak? Kemeri sıkacağız. Ha, yetmez. Bir kiralar 10 milyar. Ben sitede oturuyorum. En düşük 12 milyar bizim site. Sıka sıka suyumuz çıktı. İyi ki ev kendimizin. Allah olmayana yardım etsin yani. Gerçekten yetmez. İmkan hele çocuğu olan, okuyan. Vallahi şu 15-17 olması gerekir yani.